Herkese selam Bozok Aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber ormanda 99 gecede yeni güncelleme inceleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi volkan biyomu geldi. Yeni görevlerimiz var. 100 tane akrep öldür diyor burada bize. Burada da lavın içerisine 150 tane adam at diyor. Karşılığında bu ödülleri vereceklermiş. Tabi ödüller umurumuzda değil. Sadece biz volkan biyomunu merak ediyoruz. Orada gidip böyle birazcık vakit geçirebilsek bizden mutlusu yok arkadaşlar gerçekten. Hadi son iki kişi kaldı. Herkes gelsin. Evet, takım fullendi. Sizlere güveniyorum kampçılar. Hadi herkes iş başına. Baltalar elimizde. Hiya hiya ho. Ağaçları keseriz. Hiya hiya ho. Ateşe atarız. Hiya hiya ho. Bizler kampçıyız. Bebe ne yapıyorsun? Ateşi ikinci seviye yapıyorsun ha. Hadi gidelim o zaman. Burada beklememizin bir anlamı yok. Macera bizi bekler. Macera dolu Amerika. Oha oha, çocuk cyborgmuş arkadaşlar. Tek attı tavşana. Elindeki silahı gördüm dostum, oyundan çıkarsan lütfen bana ver onu. Hiç öyle bir silahım olmadı. Yani bizde de bir şeyler var. Bekle bekle, kaçma, poponu yakacağım senin. Olamaz.
Olamaz.
Mahmut, seni kurtaracağım oğlum. Kimseler kimseler seni benden ayıramaz Mahmut. Baban geliyor baban. İstedikleri kadar cyborg silahları olsun oğlum. Ben seni kimselere bırakmam. İyi balta çıktı bu arada. Baba bokunu yiyeyim senin. Hayır oğlum, ben senin bokunu yiyeyim. Seni çok özledim, beni kurtar. Tamam oğlum tamam, aldım seni. Annen de burada bak. Anneciğim anneciğim, ne kadar özlemişim seni. Bakalım burada ne atıyor? Bandaj çıkar belki. Teşekkür ederim teşekkür ederim. Keşke başka bir şey isteseydim. Haritanın altına gitmişler arkadaşlar. Ne? Yoksa volkan biyomu orada mı? Şurada biraz taze meyvelerle karnımızı doyuralım arkadaşlar. Tohum kutularını yanıma alacağım. Bunları biriktireceğim ve en son en son açacağız. Zaten volkan biyomuna gideceğiz. Yağmur yağsa da bir şey olmaz. İşimize gelir hatta bence. Sen ne veriyorsun bana? Mızrak. Bu çok işime yarayacak arkadaşlar. Uy, sandalyeyi elimde taşıyorum da. Bebe bebe ya.
Aa, inanmıyorum. Fıs Fıs İsmail burada yaşıyor.
Neden böyle konuşuyorum bilmiyorum ama çok çalışıyorum. Bebe. Bakın bakın arkadaşlar, elimdeki sandalyeye bakın.
Bak bak.
Yürüyeceğim diye bunların hepsini taşıdım. Şimdi ne yapabiliyormuşuz bakalım. Tezgahı yükseltelim arkadaşlar. Pusulamızı yapalım. Saatimizi yapalım. Başka benim bir şey yapmama gerek yok. Ben hep bunları inşa ediyorum. Geri kalan her şeyi bibi yapar. Bunlar bana lazım olanlar arkadaşlar. Şöyle karnımızı doyuralım bir daha. Sabah olmasına 44 saniye var da bu salak şu an çok korkak. Gel bakayım buraya oğlum, dövüşelim istiyorsan ha. Erkek misin ha? Gel buraya gel buraya gel buraya. Gel buraya. Kimseden korkumuz yok bizim. Yani en azından ilk gün. İkinci gün ağzımıza sıçar. Bibi herkes nerede? Bir tek ben mi kamptayım? Oo, sandıklar açılıyor aşağılarda. Biz de açalım bari, gidelim de arkadaşlar. Ağaç kesen yok zaten. Herkes sandık peşinde. Bu nasıl takım böyle ya? Tuvaletin içindeki boklara kadar almışlar. E biz ne alacağız bebeğim? Takım arkadaşlarım teşekkür ederim. Sandığı Allah'tan evinize götürmemişsiniz. İyi çuval çıktı arkadaşlar, çok güzel.
Bandaj. Biliyorum arkadaşlar, vallahi artık tahmin edebiliyorum ya. Çıkmadan söylüyorum neyin çıkacağını. Bibi şu anda volkan biyomunu bulmuş. Ciddiyet bozok aşireti, ciddiyet. Herkes bir saniye ciddiyetini versin. Bakalım Bibi neredeymiş? Bibi sen sağ tarafta mısın, sol tarafta mısın? En sağdaki kişi Bibi'ymiş arkadaşlar. Onun yanına doğru yola çıkıyoruz şu anda. Sizler de alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın bozok aşireti bizler göreve çıkarken. Herkes bu videoyu alt taraftan like atsın. Bu videoyu sizlerden artı 5000 like bekliyorum bozok aşireti. Şimdiden beğenen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bibi iyi çuvalın var mı senin? Varmış arkadaşlar. Neyse burada bırakalım, başkası alır. Volkan biyomuna giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi lavlardan yerler çürümüş. Minecraft Nether'ı gibi olmuş. Neredesin bebeği? Burada savaş mı çıktı? Ormanı ne hale getirmişler. Bibi dur dur, akrepleri öldürme hemen. Benim de görevim var. Hiç akrep görmedim bir de oyunda. Bu lavın içerisine girince ne oluyor? Aa, yanmaya başlıyorsun Bibi. Bak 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 bak, alev alev. Cızır vızır. Bibi gel gel sen de yap. Çok zevkli çok zevkli. Bibi hep beraber yüzelim burada. Suda yüzmeyi biliyorsun. Lavda niye yüzmüyorsun Bibi? Ne farkı var? Hoppa arkadaşlar şuna bakın. Izgara gibi. Süper. Tamam tamam. Kendimizi öldürmeye de gerek yok. Burada bir yerde hazine varmış Bibi. Gel hazineye bakalım. Direkt burayı işaret ediyor arkadaşlar da haritayı birazcık büyütmemiz lazım galiba. Şurada bir tane ev var, oraya bakalım. Normal evlere göre çok çok küçük, sandalyeleri alamıyoruz. Kömürü alalım bari. Burada her şey çürümüş, eskimiş. Lavlar ne varsa yok etmiş. Baksanıza bitki mitki bile kalmamış. Garip garip sesler geliyor etraftan. Yaratıkları biz göremedik Bibi hepsini öldürdüğü için. Neyse şu haritayı artık yükseltebilir misiniz? Burada da bir ev var, açılmamış arkadaşlar. Neyse yerini öğrendik. Haritayı büyüttükten sonra buraya tekrardan geleceğiz. Takımda 5 kişi var toplamda. Hadi ikimiz buradayız Bibi'yle. Diğer 3 kişi haritayı niye büyütmüyor? Ağacın içine niye bir şey atmıyorsunuz? Bibi daha demin açlıktan öldü. Benim kız arkadaşım bu kampta açlıktan öldü ve burada bir sürü yemek varmış bebe. Sen neden açlıktan öldün? Manyak mısın ya?
Evet manyağım.
Arkadaşlar bebeği kurtarmaya gidelim. Aşkım benim, canım aşkım, daha volkan biyomuna gidecekti. Bebeği daha çok gençti, bu yaşta ölemezsin. Bu yaşta ölmene izin veremem senin. Evin içinde mi öldün bibi bir de ya? Çocuğu da yere düşürmüştür arkadaşlar bu, Allah bilir. Şuna bakın Mahmut oğlum. Baba bu kadın beni öldürecek, vallahi öldürecek. Beni de öldürecek oğlum, sen buraya gel en iyisi, yanıma gel benim. Sandalyeleri falan toplayalım arkadaşlar. Allah Allah. Hepsini içtim arkadaşlar benzinlerin. Kız da zaten bebeği kaldıracak. Ölmenin sana cezası bebeği. Heh, bozok ateşi güçlendirecektim diyor. Sanki biz güçlendirmiyoruz arkadaşlar. Ateşimiz zaten 4. seviye oldu. Yarın gidebiliyoruz oraya. Sen gel buraya karnını doyur. 2 tane eşyayı benimle paylaşmamak için var ya. Sandalyelerini buraya koydum. Mahmut oğlum yerleş sen de. Tamam baba ama volkan biyomunda çok dikkatli ol, tamam mı? Tamam oğlum tamam, merak etme, bizim başımıza bir şey gelmez. Kömürlerimizi alalım arkadaşlar. Yakıt kabını yanıma alacağım bu arada. Ya da neyse hepsini ateşe atıyorum. Sanki çok büyütmüş gibi. Sabah oldu. Bugün volkan biyomuna doğru yolculuk başlasın. Bibi seni de bekliyorum. Tek başıma oralarda gezemem, beni öldürürler. Burası gerçekten çok tehlikeli bir yer ve kız da buraya gelmiş arkadaşlar. Ben ilk başta bu evin içerisine gireceğim ki buraya girmiştik zaten. Ay Buralar ne böyle? Beni yalnız bırakmayın. Bak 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 bak, görüyor musunuz? Silahımız da yok ki uzaktan öldürelim arkadaşlar. Akrep bu zehirli falandır. Bizi sokar vallahi. Dur. Et çıkıyor bir tane. Başka bir şey çıkıyor mu? Ay ay bir şey ısırdı. Dur lan, sakin ol. Başka var mı? Bunlar arkadaşlar ne yapıyor acaba? Tilkiler gibi böyle 1'e 10 mu dalıyorlar? Bak bak, görüyor musunuz? Gözler bize bakıyor. Bu gözlerin içinde ne var? Akrep çıkıyor. Akrep çıkıyor gözlerin içinden arkadaşlar. Gel bakayım. Gel bakayım sen de. İki tane birden çıktı akrep. Ama sadece akrep eti çıkıyor ve bunlar arkadaşlar zehirliyormuş. Öyle bir şey var. Bandajı basarım vallahi kendime ha. Neyse ölmedik. Eczaneyi boşaltmışlar mıdır acaba şimdi? Tabii canım, bize bir şey bırakırlar mı burada? Bir tane bandaj bile bırakmamışlar arkadaşlar. Sağ olsun süper takım bize çok yardımcı oluyor. Neyse bir tane bandaj basalım da en azından kızımızı kurtaralım arkadaşlar. Labiyomu mabyomu da. Yani benim de bir kızım. Oha bak bunların gücü mü artmış, ne olmuş? Tek atıyorlar ya. Bir de yakma efektinin görmüş olduğunuz gibi şekli değişmiş arkadaşlar. Bir beni kaldırsana, iki tane bandajım var. Aşkım. Neyse tüm kampçılar şu anda buraya doğru geliyor. Sağ olsun Bibi de bizi yalnız bırakmadı arkadaşlar. Eğer kurtlar onu öldürmezse. Hadi aşkım yaparsın. Kaç tane kurt var? Yavaş olun. Hoş hoş ulan hoş köpekler sizi. Rahat bırakın benim sevgilimi. Evet çuvalını aldı beni. Bibi teşekkür ederim aşkım, seni seviyorum. Arkadaşlar tüm takım beni ayağa kaldırmak için elinden gelen her şeyi yaptı sağ olsun. Bu arada bizim dördüncü özelliğimiz %20 daha hızlı sandık açma da daha hiç işimize yaramadı. Gelin buraya, gelin oğlum gelin. Gelin hepinizi yakacağım, hepinizi. Hepiniz yanarak öleceksiniz işte bu. Sadece iki tane kaldı arkadaşlar, onları da yaktım. Arkadan saldırdı. Gelsin paralar bebe. Birazdan yaratıklar gelecek buraya. İçeride mi kaldıracaksın beni? Tamam. Ayşe kızım, baban seni kurtarmaya gelirken yaralandı yavrum benim. Annen alsın seni, ben seni taşıyamam, belim sakat. Bebe artık beni kaldırır mısın? Teşekkür ederim aşkım. Sandıklar bu arada gördüğünüz gibi daha hızlı açılıyormuş arkadaşlar. Evet daha hızlı bir dolma var. Fark ediyorum ya. Tüfek verdi. Sonunda silahımız var. Şimdi o akreplere göstereceğim ben. Ey mi yaman bey mi yaman. İlk bir karnımızı doyuralım şurada arkadaşlar. Bebe burada kızı kaldırmak zorunda mıyız acaba? Kıza yardım edelim bence ya. Bandajım vardı benim iki tane. İkisini de sen aldın büyük ihtimal. Ben yanıma biraz yemek alacağım. Bak kız orada ölmüş. Beyze götürmüşler de olabilirler. Tabi bizim Beyz'de işimiz yok arkadaşlar. Biz bugün buradayız. Bibi gel flash tut bana, flash tut. Akreplerle dövüşeceğim burada. Görmem lazım onları benim. Aşkım kurtlar mutlar bak hepsi burada. Burası lav BİYOM, anlamıyor musun? Tehlikeli bebi. Senin gezdiğin ormana benzemiyor. Gözler bana bakıyor gece gece. Ve göze vuramıyorsun arkadaşlar. Yaklaşman lazım. Buradaki akrep çıkıyor bir anda saldırıyor. Yani her türlü sana bir kere ısırıyor oradaki akrep ve benim canım gene çok az. Akrepler beni öldürebilir. Sabah oldu, sabah oldu, sabah oldu. Süper. Şimdi hiçbir akrebe sataşmadan benim tek istediğim şey abi 2-3 tane sandık. Biraz da etrafta dolaşayım yeter bana. Oha!
Kalite tecavüz.
Şu evin güzelliğine bakın. Kilise de olabilir burası. Akrep falan yok değil mi etrafta götümüzü ısıracak? Yok, gelin bakayım buraya siz. <coughs> Ölüyorum. Gelin buraya. Uzaktan uzaktan indireceğim arkadaşlar hepsini diyecektim de mermim bitti. Bunlar lava düşünce canı gidiyor mu? Gidiyor. Gidiyor, güzel gidiyor. Ağzına sıçayım oğlum, gücünüz mü arttı sizin? Adam mı oldunuz ya?
Sen adam mısın? Adam mısın?
Var mı bebe? Özür dilerim. Ağzına sıçayım, sandık buldum bir de arkadaşlar şu sağ tarafta süper bir sandık. Ah ah ah. Bandaj lazım, bandaj. Robux'um da yok, kendimi kaldırayım. Gerçi bu kilisenin içinde bandaj vardır ya. Bebe içeriye gir, koş, bandajı kap, sonra beni kaldır, sonra adamları öldürelim. Hadi aşkım. Ya çuvala koyma, beni kaldır, beni kaldır hanımefendi.
Hanımefendi, hanımefendi.
İhtiyacım yok. Bak içeride kilise var. Kiliseden belki bir tane bandaj çalabilirsin ha. Gördüm ben orada sağda. Sen de gördün mü? Ya da aşağıda. Aa, bibi de orada sandık bulmuş arkadaşlar. Akrepler onu kovalıyor. Güzel eğlenceleri kaçırıyorum oğlum. Beni kaldıracaksan kaldır, yoksa bırak, bak kafayı yiyeceğim ha. Ya pasta yeme, beni kaldır kaldır, beni bırak.
Abicim beni bir bırak.
Ya bibi bu kız beni. Bibi beni al. Beni al bundan. Ya hayır hayır. Bezi, sende bandaj var mı bandaj? Beni yere bırak. Belki birinde bandaj var aptal kız. Beni kaldıracak. Kimin bandajı var diyor. Tüm eğlenceden kaçırdı beni ya. En uzak yere getirdi. Beni oraya götür oraya. Burada durmak istemiyorum. Beyze bıraktı beni bir de. Sabaha kadar kimse bize yardım etmez arkadaşlar. Burada bekleriz biz böyle mal gibi. Herkes o taraflarda eğlensin, biz burada yatalım. İyi tamam. Kaldırmayın beni. Ben kendi başımın çaresine bakmasını bilirim. Tabi adamlar gelince kaldırırsınız beni. Diğer türlü kaldırmazlar arkadaşlar. Bu arada adamların yanma efekti çok güzel olmuş. Aşırı beğendim. Turunculaşıyorlar. Oh neyse hayattayız ya. Bozok aşireti, sıkıntı yok. Bebe ya aa arablet çıkarmışsın, çok iyi. Sınırsız mermisi oluyor arkadaşlar bu arabletlerin. Bebe deneyebilir miyim? Gördüm gördüm bebe. Bir de iksir çıkarmış. Bebe işte onları benim de çıkarmam lazımdı ya. Belki arkadaşlar sandıkları açtığım zaman bana da atar. Yoksa sandıklar gitti mi bebe sen açınca? Hangisi oldu? Aa ne bu? İksir o galiba. Ver bakayım bana. Bibi koysana yere, yemeyeceğim ya. Ateş bu bibi. Yani sen bunu attığın zaman yerler yanmaya başlıyor. Molotof gibi bir şey. Deneyim mi? Bir tane mi var? Ha Ayşe'yi de çıkardı arkadaşlar. Yavrum benim yavrum. Bu elimdekini sana vereceğim. Dikkatli ol tamam mı yavrum benim? Bibi hadi gidiyoruz. Oradaki sandıkları benim de açmam lazım arkadaşlar. Asla böyle bir fırsatı kaçıramam. Daha ölmeyeceğim, emin olabilirsiniz. Sadece ufak talihsizlikler yaşadık birazcık. Şimdi ilk başta bu parkurlu sandığı tamamlamam gerekiyor. Evet ilk başta buraya zıpladık. Minecraft'tayım gibi sanki dostum. Sandığa ulaştım, parkuru tamamlayıp ve bu sandıkta dikenler var. Bu sandıkta Wildfire var arkadaşlar. İki tane oldu bundan. Yani bir tanesini deneyebiliriz Bibi'nin yanında. Tamam yemek var burada. Karnımızı doyuralım birazcık. Şimdi Bibi burada kilise var. Ama kiliseden önce beklesene be. Ya da neyse gel kiliseye girelim. Öldürürüz zaten buradakileri aşkım. Mermin var mı senin? Mermin yok senin. Süper. Aa burada şeyler var bebe. Balyozcular var. Balyozcular çok vuruyor. Bir de bunlar kilisenin adamı olduğu için ekstra hızlı koşuyorlar. Dikkatli ol yani. Tamam öldü hepsi. Bunların cesetlerini buraya attığımız zaman arkadaşlar yanıyorlar direkt. Şimdi bunu yakacağım anında bebe. Pastayı yiyeceğim içeride ve bandajı alacağım. Bir tane daha bandaj buldum. Burada başka bir şey var mı? Pastayı gördü bebe, onu yedi. Onun dışında sandık falan yok galiba arkadaşlar. Burada birkaç tane adam görüyoruz. Bir tane var. Sandık yok bebe. İki tane bandaj var sadece. Başka bir şey göremedik burada biz. Adamı yaka yaka öldürdük vallahi ya. Arka tarafı da tertemiz diyecektim bebe. Sandık burada, sandık burada, gel. Gel aşkım. 3 tane adam var burada. Üçünü de yakacağız şimdi seninle beraber. Uzaktan uzaktan arkadaşlar, yaklaşmadan.
Şöyle şöyle vuralım bunlara ve düştü sonuncu da, tamam. Paraları topluyoruz ve bu adamları tutup arkadaşlar lavın içerisine atıyoruz. Attığımız zaman galiba görev tamamlanıyor, bir şeyler oluyor, anlamadım. 150 tane adamı feda etmemiz lazım. Hadi mavi sandık, ne veriyorsun bize? Low man blueprint, bu ne lan? Tuzak, tuzak galiba bebe bu. Savunma planı gibi bir şey arkadaşlar. Base'imize yerleştiririz yarın. Bebe gel, şu aşağıdaki sandığı da açmam lazım benim. Bebe zaten hepsini öldürmüş arkadaşlar, tüm akrepleri. Sandığa biraz beleşten konduk gibi oldu ama yapacak bir şey yok, biz de ölmüştük sonuçta. Ve bize de crossbow çıkıyor. Bu itemler arkadaşlar galiba herkese aynı şekilde paylaştırılıyor. Kimseye farklı bir şey atmıyor. Bekle bebe bekle. O akrepleri bununla öldüreceksin. Crossbow'la öldüreceksin bebe. Bakayım ne kadar hasar vuruyormuş bu da. Kurda bir saldıralım. Şunun kafasını arkadaşlar vurdum, yarı canını aldı vallahi. Bibi de vurdu, öldü. Gayet güzel. Mermimiz de gitmiyor arkadaşlar. Hayvanları yani bununla çok rahat öldürürüz biz. Bibi gel, bu kurda da aynısını yapalım. Gel, kafasına vurdum ben bir tane. Sen de bir tane vur. Kafasına bebe, kafasına, ne yapıyorsun? Kafasına vurmazsan galiba işlemiyor, anlamadım. Bebe iki tane gövdesine vurdu, canı gitmedi hayvanın. Pardon, tutturamamış arkadaşlar. Bebe birazcık yukarıya nişan alacaksın. Bu zaten ok olduğu için böyle yukarıdan sen nişan alıp koyduğun zaman şöyle tam kafasına giriyor yani. Aa bebe bunlar ne yapıyor lan? Altıma sıçtım bir an.
Hayır.
Bunu deneyelim, bunu deneyelim. İki kurdu da getir. Elimdeki iksiri deneyeceğim. Onları yakmaya çalışacağım. Oo, gördün mü bebe? Bunun içerisinden geçen kişi ölüyor, direkt ölüyor. Sakın yaklaşma bebe, çok tehlikeli. Yani baskınlarda falan bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Atarız direkt, adamların hepsi yanar. İki tane bandajım vardı bir benim orada. Bunlar da ne güçlü kurtlarmış kardeşim, yanıyor yanıyor ölmüyor ya. Bebe bebe sağdan soldan geliyorlar, dikkatli ol. Oyunu zorlaştırmışlar galiba birazcık, anlamadım ben de. Ah, kendime geldim dostlar. Şimdi tekrardan. Gerçi oraya gitmemize gerek yok, en azından ateşi bir seviye atlatana kadar. Gidelim bir kampı kontrol edelim ya. Sabahtandır neler yapıyorlar? Kendilerini geliştirmişler mi? Ateşi yükseltmişler mi? Ne yapmışlar bakalım ya. Çabuk bana rapor verin. Ateş ne durumda? Ateş boku yemiş durumda. Bebe bunlardan hiçbir şey olmaz vallahi. 5. seviye bile yapamazlar bunlar ateşi. Yaparsak biz yapacağız. Herkes burayı gezdi ama herkes burayı merak ettiği için buraya gelmek istiyor. Ben de aynı şekilde. Vallahi başka bir yere gitmek istemiyorum. Burada ne olacak merak ediyorum da burayı da komple temizledik. Bir şey kalmadı. Şu ilerisine de gitmedim ben. Oraya da bir gideyim de içim rahatlasın arkadaşlar. Oraları da görmedik demeyelim. Etrafta akrepler dolaşıyor ve bu çok rahatsız edici bir şey. Sürekli kırk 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 diye sesler çıkıyor ve bizi yakaladıkları zaman zehirliyorlar arkadaşlar. Çok güçlüler. Bir tane daha yakıt kabı buldum. Süper. Buralarda loot yapalım bari arkadaşlar. Güzel loot var gibi. Ay kurda bak ne hale gelmiş oğlum benim. Oğlum benim çok tatlı duruyor arkadaşlar. Gidip onun karnını okşamak istiyorum ya. Vallahi gidip karnını okşamak istiyorum ya. Bu kadar tatlı durulmaz. Neyse kurtları bundan sonra crossbow'umla öldüreceğim de. Arkadaşlar etrafta kurtların sayısı mı artmış, ne olmuş? Bugün sanki orman daha da tehlikeli geldi bana ya. Bu kadar tehlikeli değildi bunlar. Tamam gene tehlikeliydi de yani bu kadar değildi gibi hissediyorum ben.
Şunları pişirelim mi, karnımızı doyuralım. Sabahtandır bizi kovalıyorlar ya. Şimdi sandıkları %20 daha hızlı açıyoruz. Ne işe yarıyormuş? Fark ediyor mu sizce? Yoksa değiştireyim bu özelliği, bilemedim arkadaşlar. Çok da iyi değil gibi sonuç olarak. Daha güzel bir özellik çıkabilirdi. Gerçi sandıkların hızlı açılması da güzel bir şey. Bekletiyordu bayağı bir. Tüm kömürleri de toplamışlar burada. Hani anlamadım ben. Ateş nasıl 5. seviye olmuyor? Her şeyi almışsınız kardeşim. Ne kalmış ki geriye? Sadece metaller kalmış arkadaşlar. E peki bu kömürler nerede? Yakıt kabları nerede? Geyik, benim peşimi bırak lütfen. Şu an hiç sırası değil vallahi dövüşmenin. Şu an kardeşliğin sırası, beni rahat bırakmanın sırası. Teşekkür ederim. Zaten lav biyomu gelmiş, onlarla uğraşıyoruz şimdi biz. Başımıza bir sürü icat açıldı. Lütfen, kurtları da salmış yine peşime. Sandığı açtık mı biz buradaki sandığı? Açmamışız arkadaşlar. Neyse sonra yarın geleceğim buraya başka zaman. Şu an orayı açmaya enerjim ve gücüm yok. Bir dakika bir dakika, %20 hızlı açıyoruz yani. Bakalım kaç ısırıkla açabiliyoruz. Açamıyoruz işte. Gene kurtlar açtırmıyor. Sen %20 hızlı açsan ne olur? Etraftaki hayvan sayısı artmış arkadaşlar. Kim ne derse desin ben fark ediyorum. Bulaşık makinesi, 40 mikrodalga. Bunları niye toplamıyorsunuz oğlum ya? Her şeyi ben mi toplayacağım Allah Allah? Kurt da var zaten burada. Götümü ısıracak şimdi benim. Ne diyorum ben? Beni burada sıkıştırıyorsunuz kurda ya. Bibi, benim sende bandajım vardı bir tane. Bir sürü loot yaptım. Teşekkür ederim. Sarışın kız geldi. İnşallah bandajı vardır ya. Yoksa beni Aa, gitmiş. O chest'i açmış arkadaşlar. Biz o chest'i açmadık daha. Bir tane daha chest var. O sandıktan bu görmüş olduğunuz kılıç çıkıyor. Kıza çıkmış o kılıç. Belki bize de atar. Gidelim açalım bari. Eşyalarımızı toplayalım da. Sandalyemizi de alalım arkadaşlar. Çöpçü gibi her şeyi topluyoruz ya. Siz gidiyorsunuz dolaşıyorsunuz orada kılıçları çıkartıyorsunuz. Ben burada takılıyorum ya. Ateşi 5. seviye yapmak benim görevim ya. Hepimizin görevi. Ha, sonunda birisi biyoyakıt işlemcisi yaptı arkadaşlar. Bakın şimdi kız kılıcını çıkarsın. Görüyorsunuz. İki vuruşta yakarak öldürdü. Hem de etler pişmiş oldu. Gayet güzel arkadaşlar. Elimdeki eşyaları ateşe bırakayım da ben de gideceğim oraya. Belki bize de çıkar. Aslında etraftadır da biz görememişiz. Niye göremedik anlamadım valla. Geldim geldim. Ateşi 5. seviye yapmaya geldim. Eşyalarımı boşaltıyorum buraya ve 33 47 güzel güzel büyüttük arkadaşlar bence. Bakalım ne yapabiliyoruz. Valla bir şey yapmamıza da gerek yok arkadaşlar. Yapabileceğimiz en iyi şey tezgahı yükseltmek. Ona da zaten odun lazım. Ama bu kampçılar bize yardım eder mi bilmem. Bibi bile sonuç olaraktan şu anda lav biyomunda dolaşıyor. Biz ormanda böyle çalışmak zorunda mıyız? Biz çalışmazsak kim çalışacak? Bak ateşi kaçıncı seviye yaptık şu anda. 71, 75, 76 oldu arkadaşlar. Hava kararmadan bir lavların içine gideyim de kuzum. Belki biz de bir alev silahı buluruz. Belki gökyüzünden bir kuş geçer. Lavların arasında o kılıç silahı, yanabilirsin, ölebilirsin ama korkma. İnanıyorum bulacağız o silahı. Bibi de gelmiş hemen. Bibi ben bulamadım ki sana göstereyim. Çocuk da ağlıyor. Çocuğun ağlama sesi de burada. Be geyik, sakin ol. Senin buraya girmemen lazım bir kere. Burası lav. Zaten tehlikeli. Bir de senin tehlikenle uğraşmamız gerekmiyor bizim. Bibi o kılıç büyük ihtimalle Yukarılarda bir yerde böyle. Bu sütunların üstünde olabilir mi? Yukarıya çıkabiliyor muyuz? Tırmanamıyoruz buraya ama bir yolu vardır arkadaşlar. Bulacağım, o kılıcın nerede olduğunu bulacağım. Hatta gidip o kıza soralım bibi gel. Karnım da acıktı benim zaten, bir kampa dönmem lazım. Bibi de flash istiyor. Flash geldi, flash geldi. En kötü flash var bende ama uzak duralım buradan lütfen. Çünkü bizi korumuyor bu flash. Önümüzü zar zor aydınlatıyor yani. Hemen yaklaşıyor bize bu geyik. Güçlü el fenerim olsaydı hiçbir şey yapamazdı arkadaşlar bize. Sarışın kıza sor bibi, sarışın kıza.
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
Şahan'a sor bakayım. O kılıcı nereden almış söylesin bize. Biz de arkadaşlar ateşimizi 100 yapabildik mi? 96 oldu, çok az kaldı. 99, hadi bakalım kim 100 yapacak? Odun getirin odun. 99 hala 100 olmadı. Bibi arkadaşlar çilek koyarak 100 yapmaya çalışıyor. Ben de havuç aldım şu anda elime 3 tane. Bibi'nin çilekleri işe yaradı mı? Yaradı. Tamam neyse havuçları ben yiyeyim o zaman. Öleceğim yoksa. Ateşimiz büyüdü arkadaşlar. Şükürler olsun, şükürler olsun. Çileklerle biraz karnımızı doyuralım. Bunların yemek yapacağı yok. Havuç, çilek ne bulursam yiyorum arkadaşlar mecburen. Çünkü bana yemek vermiyorlar. Akşam da ateşimize saldıracaklarmış. O yüzden arkadaşlar bu görmüş olduğunuz. Bibi gel sen de koy. Neyse akşam koyarız. Tuzaklarımızı koyacağız arkadaşlar akşam. Ha? Bibi bulmuş yeri bu arada. Beni takip et diyor. Bibi dur. Aşağı düşüp ölüyordum az kalsın. Lavlara dikkat et aşkım. Burada bir erkeğin önde gitmesi gereken yerler var. Tamam sen buldun da neresiymiş Bibi? Bana da söyle bakayım be. Haritadan bak, açılmamış bir sandık gözüküyor diyor Bibi burada. Evet gerçekten burada bir sandık var, açılmamış bir sandık. Peki o sandık nerede? Üst tarafta mı, alt tarafta mı, yoksa buranın üstünde mi? Bibi bulmuş arkadaşlar. Geliyorum Bibi. Neredeymiş o sandık? Ha, buradan yukarıya çıkıyormuşuz. Biz görmedik. Süper. Kilisenin yukarısına çıktık arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi en büyük dikenleri olan bir sandık var. Şimşekler kafamıza düşerken biz buradan Infernal Sword'u çıkardık. Ve bu kılıç çok güçlü arkadaşlar. Hem yakıyor hem pişiriyor. Bibi'ye de ne çıkmış? Bir dakika. Bakayım ismine bakayım, almayacağım. Infernal Sek çıkmış arkadaşlar. Aldım ben. Bibi bize verdi sağ olsun. Bibi açmış, akrep yap diyor bana. Akrep yapacağım sana. Bibi dur. Akrepler gelin buraya. Gel buraya, gel gel, çık hemen, çık hemen. Arkadaşlar kılıcımı da pişirdim gördüğünüz gibi. Et çıkmadı ana. Bibi ölme ölme ölme. Bunları pişireceğim hemen. Bunları pişiriyorum, bunları pişiriyorum. Gel gel ye bunları ye. Bir tane çıktı, bir tane çıktı ye. Afiyet olsun aşkım. Şimdi Bibi'nin bize verdiği arkadaşlar bohça. Bohçayı kontrol edelim. 20 tane yeri varmış. Bibi'nin bize verdiği bohçada 20 tane yer. Boru değil. Parkurumuzu yaptık. Minecraft'ta gibi hissediyorum kendimi ya.
Merhaba arkadaşlar.
Wildfire verdi arkadaşlar. O molotoftan verdi bize. Onlarla bu adamları yakabiliriz. Hatta bunları da yakabiliriz biz. Evet, üzerimize çekebiliriz ve sonrasında arkadaşlar Wildfire'la yakarız bu adamları. Yanın lan. Yanın hepiniz. Hepiniz yanacaksınız. Yana yana öleceksiniz. Lavlar sizi öldürmedi, biz öldüreceğiz. Kaçışınız yok. Bibi yak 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 yak. Vur bunlara da, vur vur vur, süpersin. Ama şimdi kampımıza gitmemiz lazım Bibi. Çünkü canımız çok az ve üstten alttan saldırıyorlar bize.
Sağdan sola, üstten.
Bebe bebe oyun bug'a girdi, öyle bir şeyler görüyorum ben. Bibi de ölebilir arkadaşlar. Neyse benim başımda tıbbi takım var. Beni her türlü kaldıracaklar. Ben dedim ama bir kamp ateşine dönelim. Bibi geyik zaten şu anda ateşin başına döndü. Tıbbi takım al beni lavdan çıkar, burada kaldır, biz baskına devam. Bibi ağzına sıçayım, lavın içine kaldırmak ne? İnsanda biraz vicdan olur ya. Bu kadar da olmaz. Bekle şunu yakayım da yiyelim bari. Gel gel karnını doyur. Tıbbi takımı da almışsın bebe, süpersin. O yukarıdakini öldürelim bir. Bibi bibi arkadan önden kurtlar geliyor aşkım. Burada durmamız çok tehlikeli bizim. El fenerimin bataryası da bitti zaten. Yani bizi burada öldürecekler, haberin yok senin. Bibi öldümüş hatta arkadaşlar. Öldüğünü söylüyor bana. Ben de ölmüş olabilirim. Bebe içeriye mi girelim? Ne yapalım? Yukarıya çıkalım. Gel buradan. Merdivenden yukarıya çık. Burası güvenli en azından. Sabah olana kadar burada bekleyelim. Sonra başımızın çaresine bakarız. Bildiğiniz arkadaşlar bak bak geyik de geldi buraya. Çıkamıyor değil mi Allah'tan? Güzel. Bildiğiniz lav biyomunda hapsolduk. Hem de tarikatçıların mekanındayız. Sabah olmasına 10 saniye var. Fenerimizin bataryası yok. Geyik altımızda. Kurtlar altımızda. Ey anam ey. Kurtların buraya girememesi lazım normalde de. Neyse sabah oluyor arkadaşlar. Bibi'nin karnı çok aç. Ona yemek yapmamız lazım. Ama etrafta hiç yemek yok bebe. Mecbur kampa dönmemiz lazım. İstersen dönelim. Ama burası da bitmiş gibi sanki. Bebe ne var orada? Akrepleri pişir diyor da bebe. Bebe canım çok az benim. Al bu kılıcı sana vereyim ben. Al bu kılıçla öldür onları, pişiyorlar zaten direkt. Ben de şurayı inceleyeceğim. Adamları topluyoruz arkadaşlar. Oradaki lavın içerisine atmamız lazım ki görev tamamlansın. Değişik bir şeyler var burada, göstereceğim size. Burası şu anda kültistlerin mekanı gibi bir şey. Burada tarikatlar arkadaşlar kendilerini güçlendiriyorlar. Nasıl güçlendiriyorlar? Buradaki lavın içerisine adamları atıyoruz. Attığımız zaman gördüğünüz gibi lavdan buraya ışıklar geliyor ve birinci ışık yandı, ikinci ışık yandı. Neden? Ben çünkü lava adam attım arkadaşlar. Bibi de atıyor şu anda. Bibi dur, hepsini atma, hepsini atma. Kaç adam oldu? Tamam bak. Şu anda sadece bir kişi atacağım ben arkadaşlar ve bir tane ışık gelecek. Geliyor. Bir, evet bir tane ışık geldi sadece gördüğünüz gibi. Ve 3 tane daha adam koyduğum zaman ben buraya arkadaşlar, burası fullenecek ve fullendikten sonra burada bir tane item çıkacak. Ne çıkacağını bilmiyorum. Rastgele kafasına göre itemler atıyor arkadaşlar. Burada mücevher attı. Bir de alacaktı da sonradan vazgeçti kötü item diye. Ve burayı sınırsız kez kullanabiliyorsunuz. Adamlar atıyorsunuz buradan. Ve ışık gelmeye devam ediyor. Ve buradaki arkadaşlar puzzle'lar yavaş yavaş tamamlanıyor. Sonunda da size item veriyor. Olay bundan ibaret.
Anladınız siz ne demek istedim.
Lavı besleyin diyor adamlarla beraber. Veyahut başka şeyler de atabiliyorsunuzdur belki, bilmiyorum. Dolaşalım bakalım etrafı. Bebe beni de bekle. Beraber gezelim aşkım. Tek başına kaptırmışsın gidiyorsun. Belki buralarda gizemli bir gizem var. Bunlar çıkmıyor bazen, evet evet. Bazen gözler oluyor burada arkadaşlar ama dışarıya çıkmaya korkuyorlar. Bibi gel, sandık buldum burada bir tane ve adamları da buldum bebe. Yanın lan, yanın hepiniz, yanın yanın, burada yanın. Gel gel gel. Yanarak ölmenizi istiyorum sizin. Kayıp bebekleri de kurtarıyor kampçılar, kurban olayım. Yana yana öldüreceğim onları arkadaşlar da. Hızlı koşuyor bunlar birazcık, anlamadım ben de.
Biz de hızlı sandık açıyoruz. Öyle bir şey vardı da hızlı sandık açma bir boka yaramıyor. Ben onu söyleyeyim. Onun yerine birazcık hızlı koşma gelsin. Başka bir şey gelsin arkadaşlar. Daha güzel. Bayağıdır burada dolaşıyoruz da. Şu anda base'de dolaşıyor onlar da. İki mal burada ölmüş. Bibi bize yardım edecekler mi sence? Neyse bekleyelim arkadaşlar. Bibi'nin bandajları var. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar sağ olsun kızlar beni kaldırdı. Bibi'yi de kaldırdılar ama Bibi AFK. Annesi şu anda onu dövüyor galiba. Başka şeyler de olabilir, bilmiyorum. Onu rahat bırakalım. Bibi umarım iyisindir. Seni seviyoruz. Annen de kızarsa kendini üzme. Şimdi arkadaşlar sandığımızı açmaya devam edelim. Zaten çoğu itemi çıkardık ve yine arkadaşlar bakalım. Evet yine bu bir tuzağa çıktı. Bunları base'imize yerleştirebiliyoruz sadece. Evlerin içerisine bakalım burada neler varmış. Yani normalde sandalye olur. Burada sandalyeleri alamıyoruz. Akrepler peşimizde, sesleri geliyor bana. Vır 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 dolaşıyorlar arkadaşlar. Buradaki evin içinde ne varmış? Yakıt kabı, güzel, içelim bunu. Sandalyeleri yine alamıyoruz. Pasta bulduk bir tane. Burada da küçük bir mezarlık var ya da kule. Hangisi? Evet kule. İki tane kişi var içeride. Gelin buraya, gelin dışarıya gelin. Siz de gelin dışarıya. Herkes dışarıya gelsin. Dışarıya çıkın dışarıya. O kuleye benim çıkmam lazım. Zaten gece oldu. Baykuşla geyikler gelecek arkadaşlar. Ben en iyisi bu geceyi burada geçireyim yukarıda. Yukarı tarafta birileri var mı? Oo, burada da tuzak kurmuşlar. Adamlara bak sen. Anne arkadaşlar bunlar yukarıya çıkabiliyormuş. Siz nasıl yukarıya çıkabiliyorsunuz? Lütfen abi lütfen. Lütfen ölsen öl, bir tane vurmadan öl bana. Ah teşekkür ederim. Eğer ki ölseydim beni kaldıracak kimse yoktu arkadaşlar oyunda. Shion da öldü. Bibi AFK. Bibi zaten öldü, bakın görüyorsunuz. Sandıktan bize White Fire çıktı yine. Ay dışarısı çok tehlikeli. Sabah olana kadar bu şekilde bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapabileceğimiz başka bir şey yok. Aşağıdaki gözleri görüyor musunuz bilmiyorum ama çok korkunç. Şuna bakın, resmen beni izliyor. Hayır dostum, asla aşağı inmem sabah olana kadar valla. Ormanda yine çıkarım da burada çıkmam. Güneş doğdu arkadaşlar, artık dışarıya çıkabiliriz. Ama nereye gideceğiz onu bilmiyorum. O yüzden bir bakalım şöyle bir haritaya. Aşağı taraflara gitmemişiz ama burası da bitiyor. Yani burası lav biyomunun başlangıcı gibi bir şey. Bizim bu taraflara doğru gitmemiz lazım. İç taraflar burası. Ve etraftaki tüm sandıkları da açmışız zaten. O yüzden ne yapmamız gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok dostlar. Galiba gidebileceğimiz her yere gittik. Başka bir şey kaldı mı bilmiyorum. Bibi'yi de yanımıza alalım bari. O da etrafı gezsin arkadaşlar. Akrepleri görüyorsunuz bak, hızlı hızlı geliyor, bir anda saldırıyor arkadan. Hain saldırı yapıyorlar. Onlara çok dikkat etmek lazım. Bir de küçükler gözükmüyorlar arkadaşlar. Kurt gibi değiller ki. Bu arada belki ateşi 6. seviye yapsak farklı bir şeyler görebiliriz de arkadaşlar. Bizim takım yapabilecek gibi değil. Büyük ihtimal ateşi 6. seviye yapamadan öleceğiz hepimiz. Ve Bibi'yi ateşe atabiliyor muyum? Onu bir test etmek istedim nedense. Adamları attığımızda biliyorsunuz burası yanıyor. Hatta bir yakalım, bir item versin bize. Ne item verecek görelim arkadaşlar. Gelin gelin ışıklar, güçlenin. Tüm ışıklar buraya girsin ve... Bu kadar mı? Oğlum bir sürü item attım ben, manyak mısınız ya? İtemler sayılmıyor galiba. Sadece adamlar sayılıyor arkadaşlar. Bibi sayılıyor mu peki? Aa yine aynı patlama oldu ve...
Rozet kazandım Bibi oraya attığım için arkadaşlar ve bir tane de buraya doldu. Bibi'yi tekrar atabiliyor muyum? Bibi çünkü burada doğdu. Bir saniye. Bibi bir daha fırlatırsam eğer ki yanıyor mu? Yanmadı. Peki yukarı taraftan fırlatsam belki buradan atılmıyordur arkadaşlar. Hani bu taraftan atmak gerekiyordur böyle aşağı. Hayır, direkt orada doğuyor. Sadece bir kere oldu. Hayır, ben de açlıktan ölmek üzereyim. Çok kötü oldu bu, çok kötü oldu. Beraber ölelim aşkım. Kendimizi de yakmasak olmazdı. Yani bu kadar. Daha farklı bir şeyler yok arkadaşlar bence. Crossbow var. O size gösterdiğim ateşli kılıç var. Tuzakları merak ediyordum ya. Bizi kaldırırlar mı sizce? Help me, help me, help me, help me, help me, help. Daha olmuyor, daha olmuyor. Lütfen beni hayata döndürün. Neyse, birkaç gece bekleyeceğim burada Love'ın yanında Bibi ile beraber. Yani 35. gecede, 40. gecede falan bizi kaldırmaya gelmezlerse ben de oyundan çıkarım, yapacak bir şey olmaz. Videoyu kapatırız ama eğer ki gelirlerse tuzaklarını gösteririm sizlerle. Ben de görmedim zaten, ben de çok merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Ama bence gelmezler. Gelirlerse de cennete gidecekler. Arkadaşlar tüm takım öldü ama iyi haberlerim de var. Görevlerden bir tanesini bitirmişim ve 3 tane hatta 5 tane elmas kazandım. Çok iyi. Böylelikle bir videonun sonuna geldik. Bozok İşareti. Eğer ki daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olarak sizler de Bozok İşareti'ne katılabilirsiniz. Şimdi en sevdiğim karaktere bir beceri atacağım. Umarım güzel bir şey gelir lütfen. Güzel bir özellik ver bana. Bok gibi özellik geldi. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay.